Hepinize merhaba arkadaşlar, Oyun Safı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber BonBonCraft'ın ilk bölümüyle beraber sizlerle server içerisindeyiz. Minecraft bir on biri server olarak yapacağız arkadaşlar. Ee, sunucu üzerinden. Şayet bu sunucunun adresini de isterseniz açıklamalar kısmında paylaşacağım. Gerçi gözüküyor mineheroes nokta net diye. I P site. Evet, e, burada hani diğer BonBonCraft'lara göre şey, e, çok geniş bir alanda çok kişi var. Yani savaş imkanını da bize sunacak açıkçası ve aynı zamanda para kasacağımız için alışveriş olanağımız olacak. Yani ben sadece bir Faruk ya da hani başka bir arkadaşlarla pazarlık değil, daha birçok kişiyle pazarlık içerisinde olabileceğim. O yüzden kendimi geliştirebildiğim kadar geliştireceğim. Ve e, Faruk'un da dediği gibi daha önceden dedi tabii ki ağaçlardan başlayacağız arkadaşlar kasmaya. Daha sonra madenlere gireceğiz. İnşallah hızlı gelişiriz. Faruk da bir şeyler yaptı. İlk başta kit olarak zaten bize belli birkaç parça vermişti. Onlarla gireceğiz. Şöyle tam o.
Biz de bunları sandıklara koyduk. Hani başta vakit kaybetmeyelim diye bunları düzenlemekle.
Aynen, kesinlikle. Bunlar başlangıç kiti arkadaşlar.
Envanter doluydu.
Veriyor. Daha sonradan tabii ki e, şeyleri de veriyor yani. Haftalık.
Server, server kolaylık sağlıyor. Haftalık, günlük ve P olanağı sağlıyor. Biz zaten girdiğimiz zaman alacağız. Bu seri genellikle haftada bir gelir zaten. Ondan dolayı da her hafta kit alırız.
Yani şayet tabii ki istemenize göre değişir yani bu oran. Öncelikle e,
Abi bence elmas giyme. Bunlar daha karlı.
demirler mi?
Aynen, çünkü bunlar büyülü.
Ya en azından şeye karşı korur diye düşündüm ama tamam öyle yapalım. Evet, tamamdır. Üstümdekileri de çıkartayım şuradan da. Tekrardan koyayım. P V P olduğu için sıkıntı, saldırabilirler bize. Allah, şeyi almamışım lan. Giysiyi almamışım. Evet, bu arada Faruk'u da kendi şeyime ekledim zaten.
Aynen, klandayız.
Evet, otuz iki tane sen mi koydun?
Klana alım yok yani. Ben sana verdim.
Tamam, alan olarak nereden genişleyeceğiz? En genişlediğimiz noktaya kadar mı tamamlamaya çalışacağız?
Şimdi şöyle biraz abi şu hani üst katları kır. Buraları kır.
Tamam tamam, çimenlikleri kıralım. Şuradan hemen bir düzenleme yapalım. Gerçi şöyle bir şey Faruk. Dümdüz alan mı bırakmayı düşünüyorsun? Sence nasıl yapalım? Yoksa direkt üzerine mi inşa ederiz?
Dümdüz alan bırakacağız. Sonra hani bayağı bir şey yapacağız. Hani kale gibi kaplayabiliriz ya da bir bina yapabiliriz.
Evet, gerçekten yani şu karşıdaki gördüğünüz gibi şöyle bir göstereyim. Yani resmen, yani ben baktım ama surları özellikle hiç, aa surların arasında boşluk bırakmış. Ama yine de daha çok şey katabilirdi diye düşünüyorum çitlere. Villası var ve dağ evi sanki yapmış buraya. Güzel bir şey yapmış. Yani biz de gerçekten gelişeceğiz. Her e, sizin istekleriniz doğrultusunda kendimize de şey yapacağız tabii ki. Yani diyeceksiniz ki yok şunu yapın, yok bunu yapın. Sizin yönlendirmeniz de bir bakıma önemli olacak burada.
Ve bu arada klan alım yok yani. Klana gelmek isterseniz falan.
Evet arkadaşlar.
Alamayız ama hani eğer bu server'a gelirseniz cidden Dost, klan diye işaretleriz. Birbirimize vuramayız. Gelirsiniz yardım edebilirsiniz.
Aynen, kesinlikle böyle bir olanağınız var.
Tabii gelirseniz yani.
Yani tabii ki zorunlu değil hiçbir şey. Ama dediğim gibi klan yok, sadece yardım, dost. Klan.
Aynen öyle.
Çünkü burada e, çok emek olacak arkadaşlar. Ve aynı zamanda herkese eşit olanak sağlamak istiyoruz. Çünkü birinize bir izin verdiğimiz zaman diğeri de isteyecek, diğeri de isteyecek, belki diğeri de isteyecek. Hiçbirinizi de kırmak istemeyeceğim bu sefer. Sıkıntı olacak benim için de. O yüzden Faruk sen ben üstü alıyorum.
Ancak sonradan hani çok gelişirsek belki.
Yani en azından tabii ki V I P olarak kendimizi koruma alt-, altına alabileceğimiz bir server olanağı sunabilirsek kendimize ilerlerde hani gir çık durumları yapabiliriz. Ama dediğim gibi ilk başta bir gelişmemiz gerekiyor yani. Şu durumda çünkü karışıklığa sebep olur.
Abi bu kadar yeter, bir de şurayı kırayım. Şimdilik şöyle bir kaplayalım. Bu bizim kaplayacağımız yer ana merkez olsun.
Tamam ben... Evet bak balta baba güzel. Güzel. Lan! Allah'ın tavşanı seni. Neyse geldi. Etinden faydalanırız. Et önemli. Et ihtiyacımız çok gerçekten gerekecek yani.
yirmiye yirmi yapıyorum abi.
yirmiye yirmi tamam genişletiriz ya. Şimdilik en azından bir alan belirlemek amacımız. En azından bir ev yapacağız. Zaten e, server içerisinde olduğumuz için tamamen zamana karşı yani.
Dediğim gibi abi, e, bu de ana merkez gibi olsun.
Aynen öyle.
Sonradan hani bu adam gibi kale yaparız biz de.
Kesinlikle kapatmak gerekecek yani.
Her yere çekeriz.
Kendimizi koruyacağız yani. O alan resmen bizim savunma alanımız olacak. Sen bunları sen mi yaptın?
Aha.
<laughs> Temelin direkleri yani ha?
Şimdi oran
Ve tonları dikiyorsun. Evet ben şuradaki ağaç alanına gideyim. Aslında, e, ve e, bu bölümde arkadaşlar belli yerleri hızlıca geçeceğim. Sizin amaç yani her zaman yani gelişme evresi olduğu için size bunları pek izletmek istemiyorum.
çünkü gelişme evresi olduğu için.
Çünkü her zaman Survival'da olan şeyler bunlar. Evet kıracağız. Evet fazla da kıramadık orayı. Bunları e, hızlıca geçebilirim yani.
Bu arada abi evim e, evi ledinden yapacağız çünkü genellikle yanımızda ledin ağaçları var.
Hı. Evet.
Ama sandık filan olursa sandıkları diğer odun türlerinden yapacağız.
Tamam. Ona göre zaten şey yaparız, buluruz şimdilik.
Bir de kum toplamamız gerek.
Kum.
Toplamamız gerek.
Tamam tamam burada kum var, ben kuma girerim şimdi. İnşallah e, server üzerinde gerçekten gördüğünüz gibi baya baya bir kişi var. Ve çok gelişmiş klanlar var yani. O yüzden işimiz biraz zor olabilir açıkçası.
Bunun için hızlıca bir gelişmemiz lazım.
Evet hızlıca gelişmemiz gerekecek.
Kendimizi korumamız.
Ee, eğer bu videodan da yani bu videoda beğenirseniz şayet İleride daha hızlı hani e, seri tamamlamak için serinin biraz daha, çünkü geride kaldık biraz bildiğiniz gibi.
Devam et.
Server'ın baş, başladıktan sonra, yani BonBonCraft başladıktan sonra biraz geride kaldık diyebilirim. O yüzden e, günde iki video falan atabiliriz yani. Sizlerin de desteğinizle tabii ki. Neticesinde sizin istemeniz gerekiyor. İstedikten sonra da biz daha hızlı gelişmeye çalışacağız.
Tavşan var yani.
Ha, kum istedin değil mi sen?
Ben de gördüm. Kum kum.
Tamam, kumları topluyorum o zaman şuradan. Oh oh. İki kat kum. Bakayım daha var mı? O bayağı bir iniyor. Aa yok, üç katmış. Sen yeter ki kum iste ya. Geç, gerekirse yani suyun içine dalarız yani. Ayıpsın. Çıkartırız oradan. <laughs> Öyle değil mi?
Yani
Evet, gördüğünüz gibi sağ tarafta e, kaç tane blok kırdığımızı, kaç tane e, mob öldürdüğümüzü ve paramızı gösteriyor. Bu arada senden Faruk şey yapabiliyoruz mu? Para alabiliyoruz mu?
alabiliyorsun.
E, bu arada bunun marketi var mı Survival'ın?
Şimdilik bakmadım ama var diye biliyorum.
Hani Skyblock'ta kişiler kendilerine market yapmıştı.
Bakayım.
Biz de yapabiliriz bu arada. Yabancı bir server olduğu için işte anlaşmak tabii ki biraz sıkıntı olabiliyor.
Server'ın kendi şeyi var. Marketi var.
Ha. Evet, en azından onlardan alırız. Çünkü kişilerle pek anlaşabileceğimizi zannetmiyorum.
Ama insanların marketi.
Ha, onu dedim işte sana. Tamam.
Server'ın kendi şeyi yok yani.
Server'ın kendi bir marketi yok Skyblock'taki gibi.
Ama e, nasıl diyeyim? Bir iki tanesini server koymuş.
Anladım. Ee, bu arada Skyblock serimiz vardı arkadaşlar. üç bölüm çekilmişti. Fakat o zamanlar biraz yeni olduğumuz için hani izlenme neticesinde düşük geliyordu. Skyblock serimize de devam edilmesini istiyorsanız bu arada yorum kısmına yazmayı unutmayınız. Ee, modlu e, savaşlı yani modlu savaş videolarımız var. War of Mods diye geçiyor. O serilerimiz yine devam ediyor tabii ki. Ve bu arada Faruk kürek bitti. Elimle de kıramam yani.
Abi bence madene girelim hemen.
Tamam, beraber bir madene gireriz. Şu an geliyorum sana doğru zaten. Ne oldu?
Gel be abi.
Evet, geldim.
Adam ineği saklamış buraya.
Aa, büyütüyor demek ki.
Evet.
<laughs> Ha?
İçeride dört, dört inek falan var böyle. dört, dört çarpı sol.
dört x. Kıramıyoruz tabii bunları değil mi?
Aynen.
Evet, gördüğünüz gibi adam aslında içeriye atlayabiliriz. Şuradan da.
Abi ince cam yapayım, ver bana.
Dur, geliyorum.
İnce cam daha karlı çünkü.
Evet, o yüzden dedim ya. Adam dağ evinde komple şeyi kullanmış lan. Bildiğin direkt kütüğü kullanmış. Aha, bitti. Fark ettin mi?
Değil mi?
Evet, burası bitti. Şunları da kırayım.
Balta, ben elmas baltayı kullanıyorum.
Yani ben de bunu kullanıyorum ama zaten diğeri bitiyor. Bir tanesi. Evet, dışarı çıkıyoruz galiba değil mi?
Çıkalım.
Çıkalım.
Ama kömür falan var, gel.
Evet, aa, harbiden daha başta. Ulan ben ulan yemek yemiyorum ya. Yanında kalayım bari de. E, üstümdekiler büyük ihtimalle düşer.
Yemek yemeye çalış yine.
Yiyorum, deniyorum. İyi be, kömür harbiden direkt burada olması güzel.
Bayağı da çıktı.
Çünkü meşale çok yapacağız yani. Çakmak taşı yaparız.
Gel abi bir maden arayalım.
Hadi bakalım. Maden arayışı.
Zaten bu bölümde erzak arayış.
Evet. Bölüm bir. Oğlum koşamıyorum, beni bekle.
Şu an
<laughs>
<laughs> şu an dev tamamlandı. Ya kısmen.
Evet. Ulan yiyemiyorum, Allah cezanı vermesin. Faruk al şunları ya. Gerekli gereksiz şeyleri al sen. Atıyorum.
Abi bak bende de yenmiyor ama ne yapıyorum biliyor musun? Sağ tıka basılı tutuyorum bayağı bir. Sonra bırakıyorum. Al abi onları.
Şunları al sen ya.
Bak bir yemeye çalış.
Sen şunları al.
Sağ tıka basılı tut bayağı bir, sonra çek.
Şu an bayağı yiyor patır patır. Bıraktım ve gitmedi. Tekrardan deneyeyim bakayım.
Çık gir yap abi.
He?
Çık gir yap.
Sen gir alan aç, sonra beraber gideriz.
Yok ya bundan Allah. Aa kömür buldum. Atla abi.
Atladım koçum.
Sen oraya kas. Ben aşağı iniyorum biraz. Demir falan bulalım ki yani. Sonradan hani
Tabi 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 tabi.
evi demir kapıdan falan daha dayanıklı yaparız.
Aynen. Ben az sonra öleceğim zaten. Osman Topçu ilk ölümünü gerçekleştirdi. Açlıktan öldüm. Survival. Ulan harbiden rezillik bu ya. Şuraya bir meşale atsaydın ya. En azından kaybolmayalım. Birdenbire bir yere düşeriz. Çatır çatır gidiyorum zaten burada.
Yeniden yemeye çalış bak belki yenir.
<laughs> Aha harbiden acaba. Hadi yirmi dokuz hala. Hadi ne kadar tutayım hadi hadi.
At. C T L Q yap büfteğin üstünde.
Al şunu.
Sonra yeniden al. Dur. Al benim uğurlu ellerimden.
Sen bana at. Hadi bakalım. Ulan hala yemiyor ya. Bu nasıl bir şeydir ya? Resmen bu yapılan bana <laughs> şerefsizlik yani. Aha yedi.
Yedi mi?
Harbiden yedi.
Hayata tutundu al.
Ver ver ver. Ver. Ver.
<laughs> Ana maden buldum. Allah bizi.
Abi.
Ana maden buldum.
Geliyorum baba dur.
Demir falan var abi, atla çabuk.
Oğlum aşağı mı indin sen?
Evet gel.
Ciddi misin lan?
Adıma doğru gel.
Oğlum burası odalar odalar olmuş. Aşağı mı indi yine? Burası değil. <laughs> Allah cezanı vermesin değil mi?
Sen nereye gittin? Adımı görmüyor musun benim?
Görüyorum gibi. Dur bakayım. Görmüyorum. Tamam görüyorum şu an. Oğlum sen yukarıya mı çıktın? Ne yaptın?
Aşağı.
Ağzına yüzüne. Kapalı bura.
Abi nereye gittin? Geri gel geri.
Oğlum ben buraya nereden girdim?
Ha tamam gördüm seni, dur.
Dur kazayım şurayı.
Abi <laughs> ne yapıyorsun?
Sen neredesin? Oğlum sen hala yukarıdasın. Aa Faruk gel, burada bayağı bir kazılmış yer buldum ha.
Abi burası maden işte, sana kaç saattir diyorum.
E tamam sen neredesin o zaman ha?
<laughs>
Bunlar ne lan, kırık taş mı?
Bak kömür var filan.
Tamam kömürleri ben alırım, sen onları bırak.
Bunlar gereksiz. Kömürleri sen al. Bakayım ben maden bulabilecek miyim?
Hadi bak bakalım.
Aha demir buldum.
Ne diyorsun?
Gel aşağı bak.
Neredesin?
Uf. Bak bak bak.
Oh oh tamam tamam alıyorum baba.
Bak şurada. Ben de yandakileri kırıyorum.
Evet demir tamam.
Bunları eritiriz, sonra da videoyu sonlandırırız.
Evet. İlk bölüm bizim için demir olsun. Elmas bulursak şayet zaten çok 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 güzel olur. Değil mi?
Aynen. Aha bir tane daha maden buldum.
Evet. Nerede var? Oğlum bıraktırıp bıraktırıp geliyorsun.
Bak bak bak. Abi arkandayım, arkanda.
Neredesin? Ha gördüm gördüm.
Bak.
Oh oh inelim oraya da abi.
Hadi be. Bu büyük.
Ah! Öldüm. <laughs> Malzemelerimi al Faruk. <laughs> Şuraya bak resmen. <laughs> Ölüm nerede lan benim? Her şeyim dağılmış, ben yokum. Hemen çürüdüm oğlum. O kadar içim boştu.
Abi itemlerini.
Neyse lan yemek yemeden ölüp ölüp gelelim en iyisi.
İtemlerini.
<laughs> Yemek gitmesin.
Ama gücümüz düşüyor o zaman.
Evet dediğin gibi o kesinlikle doğru. Onu düşünmedim. Neyse şu şeylerimi atayım da zırhlarımı.
Giyin hemen.
Tamam.
Bak abi demirlere bak.
Abi dur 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 dur. Nerede?
Zengin zengin.
Neredesin?
Gel bak.
Oh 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 oh. Baba.
Hepsini kır sen. Ben arkalara bakayım başka var mı? Aha biraz daha.
Oğlum hep yarım yarım bırakıp gittik ya. Faruk lava var burada ha. Oha.
Gel.
Abi on numara. Dikkat et ha, düşersin.
İşte onun için lavları kapatıyorum. Ve bunların altında abi büyük ihtimal lav var. Obsidyenlerin altında.
O yüzden işte dikkat et diyorum.
Şöyle kapatalım. Şu demirleri al abi.
Tamam. Faruk altlarında var.
Evet var.
Yanıyor ya.
Lavlar akmıyor galiba abi. Ben kapatayım mı?
Ya kapat kapatması hemen alıyorum da. Şurada da demirler var. Şimdi korkuyorum birden düşerim anasını satayım. Üstün... Evet bak var.
Ben şu anda altındayım onun. Lavları kapatıyorum.
Alttan mı kapatıyor?
Evet, akmıyor ya. Şimdi akıyormuş falan.
<laughs> Değil mi?
Geberir giderim.
Bak altta var. Neredesin lan sen, bakayım sana. Nereden kazdı? Ha?
Kapattım.
Ne kapattın oğlum? Burada hala var.
Bak dur. Göstereyim gelişimi. Bak gel gel. Abi gel.
Dur şunu alayım. Dur neredesin?
Gel. Bak arkandayım. Abi <laughs> nereye gidiyorsun?
Lan oradan mı girdin?
Aha.
Allah cezanı vermesin. Aha düştük. Aha <laughs> düşmüyor da. Dikkat et ha. Kralım dur. Obsidiyeni kırarken çünkü düşmeyelim. Değil mi?
Hem, hem düşmeyelim hem de obsidyen yanmasın. Bir önlem alalım öyle.
Aa evet bak onu da düşün, düşünmedim. Tamam. Taş kalmadı mı lan elimde? Taş var değil mi?
Tamam bitti abi.
Bu kadar abi baksana.
Gideriz.
Yeter yani.
Bunları kıralım hemen. Şöyle bir yemeğimi yiyeyim. Yani o kadar kişi.
Ya büyük ihtimalle elmas da kaçırmışlardır yani. O kadar kişi var dediğin gibi ya. Ulan bu ne? Kırdım da gitti ya. Başka bir elmas kazma var mı sende? Evet.
Galiba. <laughs>
Bitti. Geliyorum Faruk.
Şöyle şunu gerek.
Hiçbir şey de kalmamış lan. Fırında hemen oldu mu?
Oldu oldu, ben erittim sen gelene kadar.
Kapıyorum. Burayı da kapayacağım diyecektim de neyse.
Burayı bir dakika şöyle kapayabiliriz.
Şunları niye atmadın kırık taş, taşları?
Onlar gereksiz.
Olsun kalsın. Andesit ve çakıl. Neyse. Pek bir işe yaramaz dediğin gibi ama. Oğlum et met yok değil mi lan? Oğlum burada şey var Faruk.
Ne?
Kazmayla balta var. Niye attın onları?
Abi onlar kırılacak derecede.
Ha o yüzden. Tamam.
Tamamdır. Bir dahaki bölümde de böyle ikinci evi yaparız. Elmas arayışına gireriz.
Bence bir daha bir maden yapalım.
Şimdi.
Hayır yani bir sonraki videomuzda.
E, yapacağız zaten elmas arayışı falan.
Çünkü elmas arayışımız olacak. Evet arkadaşlar şimdilik bir bölümümüz daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayınız. Yapılacak şeyleri ve yapmamız gereken şeyleri bizlere söylemeyi tekrardan unutmayınız. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.